Gaziosmanpaşa Pazariçinde geçen ay arkadaşının aracının içinde silahla öldürülen Birol Kaynar'ın yakınları isyan etti. Anne Şahinur KAYNAR, oğlunun bir kumpasa kurban gittiğini ve suçluların elini kolunu sallayarak mahallede gezdiğini iddia etti.
Adam kaçtı, polis koşuyor.
O gün bana bir sabah giderken dedi ki anne dedi, çok geç kalmam dedi bana. Tamam oğlum dedim, bekletme beni dedim. Tamam dedi bana anne dedi, kalmam dedi, gelirim dedi. Haftada bir kere dışarı çıkar, başka çıkmaz. Ben hasta oldum, yatıyordum, ben hep yattım. Hastanelere götürdü, getirdi, gitmiyordu, hiçbir yere gitmiyordu, beni bekliyordu. Ondan sonra o gece geç ki 11 oldu gelmedi. Baktım, baktım, yollara, kapılara baktım, gelen olmadı, giden olmadı. Ondan sonra uzandım yatağıma. Uzanınca zil çaldı. Oh çok şükür dedim, geldi dedim. Ondan meğersem komşular kavgayı görmüş, her şeyi duymuş. Ben inanmadım. Benim oğlum gitti dedim. Bana hiç yalan söylemeyin. Komşular dedi ki yok Şahinur getirdi. Getirdi ama yatamazsın, duramazsın. Oğlumu göremedim dedim. Yapıyorum, ediyorum, deliriyorum evin içinde. Kuduruyorum. Komşular ama dolu buralar. Allah hepsinde. Burada kapının önünde gelmiş. Burada arkadaşlarla arabanın içinde muhabbet ediyorlarmış. Hani biz bayanlar nasıl muhabbet ediyorsak. O da burada arkadaşlarıyla muhabbet ederken 3 araba gelmiş arka arkaya. Meğersem bunlar orada kavga etmişler. Kavga karakolda. Küfür etmişler. Kavgaları da bu. Adam ona küfür etmiş, o ona küfür etmiş. Bizim yeğen var, o anlatıyor. Ondan sonra oğlunu çağırmış. Oğlum gel, bu bir bana küfür etti. Onlar da oradan demişler, sen ne ettin ona? Bizimkini çıkarıyorlar arkadaşlar. Hadi git sen evine diyorlar. Annem bekler seni diyorlar. Bizimki geliyor burada oturuyorlar. Şurada göbek var. Göbekte oturuyorlar. Arabanın içinde. Onun arabası değil. Onun arabası olsa millet vinç ederlerdi. Koymazlardı. Arkadaşın arabasındalar. Arabanın içinde daha burası ya. Şark damarına gelmiş. Şark damarında vuruyorlar. Çocuğum orada arabanın içinde. İlk evvela bağırıyor. Bana bir şey olmadı, bir şey olmadı diyormuş. Sonradan yine demişler bir nasılsın? Bakıyorlar ki can yok. Sen hiçbir şeysi yok. Orada ölmüş kalmış. Keşke ölmeseydi de sen ölmeydi. O benim evimin direğiydi. O benim her şeyimdi. O benim. Direk koptu, her şey koptu bende. Ondan sonra işte beni eve gönderdiler, postaladılar. Sonra da daha göremedim çocuğumu. Gelen iyi diyor, giden iyi diyor ama yalan. Yalan, herkes hastaneye gidiyor, görüyor ölüsünü falan, beni göstermiyorlar.
En sonunda dediler ki ölmüş çocuğun dediler orada, vefat etmiş dediler. Ben burada çırpındım ama niye çırpınıyorsun ki de ki geri mi getireceksin? Yok. Başladım zırlamaya, ağlamaya. Düşün, ama en çoğunu da benim oğlan biliyor da yok gelecek ama ne zaman gelecek? Ben bu kadar biliyorum, bu kadar gördüm. Bilmem, herkes sever. Çağırın koru komşu herkes söylesin. Hiç kimseyi kırmaz. Sana abla der, ona amca der, ona baba der, ona dayı der. Hiçbir zaman kötülük en büyük oldu. Akciğer kanseriydi. Kurtaramadım. Ondan sonra kızım da kas hastasıydı. Kas. Onu da kurtaramadım. Artık buna düştüm. Neden düştün? O evli karısı var gidiyor çoluğunu çocuğunu. Öteki de evli gidiyor. O bekardı yanımda. Araştırın. Hiçbirinin bir dosyası varsa o zaman de ki tüh teyze yaşına yazık. Çocuklarımı ben öyle yetiştirdim. Peşlerinde gezdim erkek gibi. Salmadım çoluğumu çocuğumu bir yere.
Siz babasız büyütmüşsünüz.
Babasız büyüttüm. Babasız, hiç babasız 76'da öldü. 76'nın 7. ayında vefat etti. O zamandır bu zamandır çocuklarımla ilgileniyorum. Hem çalışıyorum da. O yemekleri de çamaşırları da yıkıyordum. Sabaha kadar kurutuyordum. Onları bırakıyordum gidiyordum işe. Ondan sonra benim oğlumun birini aldırdım. Büyük oğlan oraya aldırdım yanıma. Müdürler sizde niye olmasın? Tabii benim iyiliğime karşı. Onu aldırdım. Ondan sonra işte bu gelinin kocasını aldırdım. Bu çıksın çalışmadı. Babası öldüğünde de 3 yaşındaydı. Kıyamadım. Ben bunu her zaman da her üstün tutuyordum hepsini.
Karşılıklı edilen bir şey sonuç itibariyle. Yani her küfür eden birbirini vursa memlekette adam kalmaz, bu memlekete cezaevi de yetişmez işin açıkçası. Yani bilek gücüyle yapılmış bir kavganın arkasının cinayete bağlanmasını yani akıl izah edemiyor bunu. Bunu kim yapar? Psikomanyak insanlar yapar. Egosunu tatmin edememiş insanlar yapar ve tırnak içerisinde sayın savcıma da söylüyorum, çete olan insanlar yapar bunu. Mahalle üzerinde, ilçe üzerinde tahakküm kurmak isteyen insanlar yapar yani bunu. Dolayısıyla da bu işin bağlantısı o noktaya doğru gidiyor. Neden o noktaya doğru gidiyor? Birebir yapılan bir şey de yok, şiddet de yok işin açıkçası. Araya giren insanlar şey yapmışlar, konuyu kapatmışlar. Sonrasında Yurdaer denen ahlaksız şerefsizin oğlunu arayarak ekibini topla, hadi pazar içine Çeşme'ye geliyorsun dedikten sonra oğlu da torbacı eşrafıyla beraber dört araba pazar içi Fehim Şanlı kavşağına gelerek birisi o nokta, birisi bu nokta, birisi de şu nokta inip silahla havaya ateş açarak çevredeki insanları kaçırarak Yurdaer'in oğlu da Birol'un bulunduğu arabaya doğru giderek şoför mahallinde ateş etmek üzere Birol'un bulunduğu arabaya giderken babası da Birol arabadan inmesin, Birol arabadan inmesin, arabanın içerisinde kalsın, kendini kurtaramasın diyerek Birol'un oturduğu koltuğun kapısını tutan bir insan bunlar. Baktığınız zaman tam bir organize. Bunlar çetenin çetesi yani, ben size öyle söyleyeyim. Aslında bu terörle de adlandırılabilir. Baktığınız zaman bu terörle de adlandırılabilir. Yasalara göre iki kişinin üzeri çete ama bunlar 4 araba, en az 11-12 kişi. Bizim şikayetçi olduğumuz ve mağdur olduğumuz şeylerden birisi şu. Yakalanan bir kişi, araması olan iki kişi, Yurdaer ve İbo. Kalan diğer 10 kişi nerede? MOBESE görüntüleri apaçık ortada iken kalan 10 kişi nerede? Bunlar hakkında neden bir fezleke hazırlanmaz? Bunlar hakkında neden bir yakalama emri çıkarılmaz? Bunlar hakkında neden bir tespit, kimlik tespiti yapılmaz? Bu arabalar hakkında neden bir araştırma, el koyma, bağlama işlemleri yapılmaz? Ve işin garip tarafı şu ana kadar bu dava savcılık tarafından neden açılmaz? Bakın az önce de söyledim. Yurdaer Birol'un oturduğu koltuğun kapısını tutuyor. Sağ koltukta oturuyor. Oğlu denen ahlaksız da şoför mahallinden geliyor. Sırf babası zarar görmesin, kurşun sekip de babası zarar görmesin diye göğüs ve kafa kısmına değil, şeye doğru şu batın dediğimiz kısmı ateş ediyor. Batın dediğimiz kısmı ateş ederken de aynı zamanda çocuğun şah damarına geliyor, kasığına şah damarına geliyor. Bir anda kan boşalmasından dolayı bu çocuk öldü. Baktığınız zaman tam bir organize. Tam bir organize. Benim hayatta aklıma gelmez birisi işte kapı tutsun ben de gideyim öbür kapıdan kaçmasını engelleyeyim de birisini öldüreyim demek benim hayatta aklıma gelmez. Ama ben buradan Sayın Başsavcıma, İstanbul Cumhuriyet Başsavcıma seslenmek istiyorum. Sayın Savcım, biz bugüne kadar kanunlara, yasalara ve hukuka hep bağlı kaldık. Bundan sonra da kalmaya devam edeceğiz. Hep inandık, inanmaya da devam edeceğiz. Ama lütfen bizim inancımızı sarstırmayın. Bizi hukukla ilgili, yasayla ilgili, mahkemelerle ilgili, Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletiyle ve adalet sistemiyle ilgili lütfen bizi şüpheye düşürmeyin sevgili Sayın Başsavcım. Bizim ailemiz kalabalık, yeğenlerimiz fazla. Biz herkese şunu dedik, herkes gidecek, işine gücüne bakacak, hayatına kaldığı yerden devam edecek. Biz asla bugüne kadar kendi adaletimizi sağlamadık, bundan sonra da sağlamayacağız. Bunu neden söylüyoruz? Az önce de ifade ettiğim gibi Sayın Başsavcım, biz Türk hukukuna, Türk adaletine güveniyoruz. Lütfen bu hassasiyetimize siz de hassas bir şekilde yakınlaşın.
Bu ahlaksızların bir an önce tamamının ama sadece işte vuran kişinin Yurdaer'in ve İbrahim'in değil, diğer o olayın içerisinde bulunan herkesin yakalanarak Türk adaleti önünde hesap vermesini lütfen sağlayın.
Kalktım. Olay benim evimin önünde olduğu için olaylar yani annemin olsun, kendi evim olsun yan yanayız. Bu silah sesleri duyduk ama inip aşağı müdahale edemedik. Çok silah patladığı için, çok silahlı şey olduğundan sonra polisler ortaya geldiği zaman buradaki mahalle bekçileri, polisler koşunca biz de aşağı indik. Komşular dedi ki 5 dakika bekleyelim, dur bakalım neymiş dedi, onu öğrenelim. Peki dedim ben de. Biz burada annemin komşularını bekledik. Bir tane arkadaşımız zabıta, ondan beraber bir Bülent dediğimiz bir kardeşimiz var. O da dahil. Burada üçümüz bekledik. Olay yani durunca biz koştuk. Koşunca orada bizim eski bir aile dostumuz var. Ethem abi dedim, hayır dedim, ne oldu burada dedim. Bir oğlu burada. Hangi bir oğlu? Bizim bir oğlu mu dedim. Evet dediler. Evet dedi yani kendisi evet dedi. Allah Allah olamaz dedim, doğru mu? Doğru dedi. O anda tabii şahıs kardeşim burada yoktu. Hastaneye yetiştirmeye götürmüşler hasta kan kaybından. Geldim bu arada biz parlak tabii bu anda hastaneye gittim. Ama aşağıda dedim kavga yapmışlar kumarhanede. Onu biliyorum dedim. Oradan da arkadaşları işte oğlunu yönlendirmiş. Burada 3 araba 4 araba birbirini sıkıştırdılar. Çocuğu burada gelip evimizin önünde kapısında vurdular.